Başkanım, Boztepe'de durumlar nasıl?
Boztepe'de durumlar, öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Böyle bir günde, Cuma günü pazarımızda bize eşlik ettiniz. KTV'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Boztepe'de durum, belediye olarak biz altyapımızı bitirdik. Bundan sonraki çalışmalarımız tamamen üst yapı. Yollarımızı yapmaya başladık. Kilitli parke döşüyoruz. Asfalt mevsiminde de yaklaşık 10 kilometre kadar bir asfaltımız var. Onu yapıp pırıl pırıl bir seçim öncesi Boztepe'yi pırıl pırıl hale getireceğiz. O konuda da hem vatandaşımızın hem bizim hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Temiz bir ilçe bırak. Hedefimiz neyse 4 yıl çalıştık. Son yılımızda da bu çalışmamızı devam edip her şeyle bitireceğiz Boztepe'yi.
Evet. 4 yıl öncesi Boztepe nasıldı, şu anda nasıl?
Aslını söyleyeyim, Boztepe'de bayağı bir değişim yaptık. En büyük yatırımımız altyapı. Vatandaşımız tarafından görükmeyen, bu bütün belediye başkanlarının asıl sorunu bu ama en büyük yatırım biz altyapıya verdik. 1991'de ilçe olan Boztepe'de altyapı yoktu. Ama şu anda Allah'a emre çok şükür, hükümetimiz de sağ olsun, altyapı şu anda bitti. Gereken çalışmalarımızı biz yapıyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımız üst yapı olarak devam edecek. Seçimlere hazır bir şekilde devam edeceğiz yani. Halkımıza da buradan teşekkürlerimi sunuyorum.